Güneşli bir Sapporo gününden herkese merhaba. Hadi Sapporo'yu gezmeye başlıyoruz. Sizi bugün çok güzel manzarası olan bir dağa çıkaracağım. Hazır mısınız? Nostaljik trenleri bir kullanayım dedim. Lakin hiç İngilizce yazmıyor. Şöyle bekliyoruz, treni gelecek. Her 7 dakikada bir buradan tren varmış. Burada da trenlerin geliş şeyini görebiliyorsunuz. Yani görüyorsun değil mi? <laughs> Oyun gibi yapmışlar. Her zamanki gibi yanlış istasyona gelmiş. <laughs> Şu istasyon değil, bu istasyonmuş. Benim böyle gitmem lazım. Buraya gidiyordu. Hadi bakalım, bir 7 dakika daha bekleyeceğiz. Şu an bulunduğum istasyonun adı Nishihachome Chuo-Kushome. O tarafa doğru gitmem lazımmış. Şöyle devam edeceğiz. 7 dakika. Tren geliyor. Japonya'nın neresine giderseniz gidin, şu kart her yerde kullanılıyor. Suica kart. Tabii Allah'ın bir dağında Japon otobüsüne binerseniz orada bilet almak zorundasınız. Benim gibi inerken basayım demeyin, olmuyor. Sonra papaz oluyorsun. Çok dar ya. Kullanan da bir Japon abla. Bakar mısın? Devam ediyoruz. Nereden bineceğim teleferiğe diye düşünürken kafamı bir çevirdim. <laughs> Büyük büyük resim yapmışlar. Aha da buraya gideceksin kardeş diye. Japonların bu küçüklük büyüklük anlayışına gerçekten hastayım yani.
Trende tek tip anlayış var. Bir istasyon gitseniz de 200 yen veriyorsunuz. 10 istasyon gitseniz de 200 yen veriyorsunuz. Çocuklar 100 yen. Yani birimden söyleyecek olursam 2 lira sabit fiyatları var. Dağa başka türlü çıkmanız imkansız. O yüzden teleferikle gidiyoruz. Hadi bakalım. Moiwa Dağı. Moiwa Dağı'na teleferik dışında farklı bir çıkım yolu yok. O yüzden şu yere kadar gidip teleferiğe binmek zorundasınız. Fiyatını bilmiyorum. Hadi gidelim. Oy, ben bunu görmemiştim. Eğer böyle çıkılıyorsa efsane bir manzara bizi bekliyor demektir. Oğlum benim yükseklik korkum da var ya. İnşallah çok dik değildir. Hong Kong'da o Peak'e çıkmıştım. Victoria Peak'e. Efsane manzaraydı. Fiyatı da efsaneydi. Ne günlerdi be. Suica kartımı düşürmüşüm. Şimdi onu bulmaya geri dönüyorum. Biliyordum başıma böyle bir şey geleceğini. Of ya. Oğlum 50 dolar para vardı içinde. 5000 yen para atmıştım. Hayır, nasıl düşürürüm ya? Oğlum burada, yemin ediyorum burada. <laughs> Ay, ödüm koptu ya, ödüm koptu abi. Ya benim bir haftalık yemek param vardı burada. Tam şurası ağrıdı, tam şurası. Allah çok şükür ya. Ve böyle uzun turlarda size tavsiyem, kafa bir yerden sonra gidiyor. Hani şunu şuraya koyayım, şunu şuraya koyayım olayı yapmamak için ben yolun başında bir karar almıştım. Dedim ki bütün eşyalarım hep bir yerde olacak. Hep o yerde. Sol cepte, sağ cepte hep aynı eşyalar olacak. Mesela şu kartım, Suica kartım hep cüzdanda. Lakin bu sefer cebime koydum. Farklı bir şey denedim. Yani denedim değil, yani kafada gitmiş. Çünkü kafa bir yerden sonra gidiyor. Ben kaç kere sağda solda mesela o mavi yüzümü sildiğim şeyi unutmuşum. Bence çok önemli bir şey. Kilometrelerce yol kat ediyorsunuz, enerji sarf ediyorsunuz. Sürekli eşyalarınız hepsini aynı yere koyun. Farklı yerlere koyarsanız bir süre sonra aramaya başlarsınız ya da kaybedersiniz. Bu gördünüz, tecrübeyle sabit. Teleferiğe giren yol böyle bir yol. Yürürken bile yokuş çıkıyoruz. Bu ne bedbahtsızlıktır. Ha geldim. Teleferik burası. Çıkış 600 yen diyorlar. Bakacağız şimdi. Hokkaido adasının en güzel manzarasına sahip bir yermiş. Sapporo, Mt.Moiwa. Manzara böyle. Ya bir de kışın, asıl buraya kışın gelmek lazım. Ya girişteki manzaraya bakar mısınız ya? Buradan daha bilet alacağız. <laughs> 1800 yani geri dönüm mü diye düşündüm. 600 yen diye veriyor. 16 dolar filan bu. Canım sıkılmadı değil hani. 1800 yen ya. Geri mi versem acaba? Sabaha kadar dururum abi, hiç inmem aşağıya.
これが割引なの。なんで俺の原子出したのに。あの一言出ます。
それでは出発いたします。
動きますのでご注意くださいませ。
まさかロープウェイに乗るとは思わなかった。おじいちゃんのお墓がちょうど真下で、鉄塔の。ここから手合わせれば、墓参りで3回だ。
皆様の目の前には徐々に札幌市の街並みが広がってまいりました。ただいま出発いたしました。山麓駅同時に駅を出発し、中間地点ですれ違います。下りの方が少し早く感じます。まもなく中腹駅でございます。
Tepeye geldik, bir aktarma oldu. Paranın hakkını verdi mi? Yolda verdiğini kat ve kat düşündüm. Çok güzel manzarası var. Ve aşağılara kadar da gidebiliyorsunuz. Burada golf sahası bile varmış. Terası bile var. Bayağı geniş bir alan. Gezebileceğiniz yerler çok. Ulan bileydim bir şeyler getirir manzaraya karşı yerdim ya. Ben sandım sadece bir seyir noktası olacak şurada da.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dağların ne kadar yüksek olduğu ile ilgili herhalde şu şuradaki aynen. Şuradaki en yüksek dağ. 1320 metre. Hava buz gibi ya. Ağaçları kalp şeklinde kesmişler. Dağın başına da çıksanız 10 dolara bu aşk kilidini alıyorsunuz. Kilitliyorsunuz. Asıl efsane manzarayı huzurlarınıza sunuyorum. Bak gerçekten de küçücük duruyorlar. Nereden geldim biliyor musunuz? Ulan benim kat ettiğim yollara bakar mısın? Ben şu domu görüyorsunuz değil mi? Domun ta arka taraflarından geldim. Kaldığım yerde şuralarda bir yerlerde.
Gerçekten de güzelmiş manzarası. Hadi gidelim.
藻岩山はいかがでしたでしょうか。こちらの札幌藻岩山ロープウェイは昭和33年に運転を開始。